Fenerbahçe ile Zenit arasında oynanacak hazırlık maçı öncesinde Kadıköy'e giden ve karşılaşmanın nabzını tutan ESH Spor muhabirleri L-Gante maskesi takan sarı lacivertli bir taraftara denk geldi. Fenerbahçe, milli maçlar için lige verilen arada Rusya takımlarından Zenit ile hazırlık maçında karşılaştı. Bu hazırlık müsabakası Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynandı. Maç öncesinde ise Kadıköy'e giden ve mücadelenin nabzını tutan ESH Spor muhabirleri Ercan Ertan ile Hazal Palavar, L-Gante maskeli bir taraftarla karşılaştı. Muhabirlerimiz, Fenerbahçe taraftarıyla 90 dakika öncesinde kısa bir röportaj gerçekleştirdi. Galatasaray taraftarı çok gereksiz tepki veriyor. L-Gante'nin Fenerbahçe forması giymesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorusuna sarı lacivertli futbolsever şu yanıtı verdi: Wanda Nara, Icardi ile ayrıldıktan sonra kendisiyle birlikte oldu. Icardi, nasıl en yakın arkadaşı Maxi'yi aldattıysa Wanda Nara da o adamla birlikte oluyor. Galatasaray taraftarı da çok gereksiz tepki veriyor, çok saldırıyorlar. Yapılmaması gereken şeyler. Herkes kendi işine bakabilir. Bu tür olaylara hiç gerek yok. Adam da doğal olarak forma giymiş, sorun yok. Fenerbahçelidir bize göre 1907 dövmesi de bunu gösteriyor. Konser yapması eğlenceli olur ama bize yakışmaz. Fenerbahçe taraftarı sözlerine şöyle devam etti: Konser yapması eğlenceli olur ama Fenerbahçe'ye etkisi olmaz. Bizim başkanımızın da buna izin vereceğini düşünmüyorum. Olursa eğlenceli olur ama bize yakışmaz. Sarı lacivertli futbolsever, son olarak ise Icardi'yi Galatasaray'a gelmeden önce sevdiğini ancak şu an sevmediğini ifade etti.